Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi videodayız. Sonu. Şaka. Evet, S, S büyük harflerle önceki S, S, Seris, Elis ve S, S, Seris falan gibi. Bu arada bu videomu yeni attım. Sesim çok tatlı <laughs> çıkmış gerçekten. A, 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 O, A, A. Bana look. Çünkü bu bende var. Bu bende yani. Kombine benzedi. Bunu zaten birlikte almıştık ama. Neyse şimdi. Meyveli öylesine canım sıkıldı da hala mı? Bu yeni demiştim. Oha, bu ne be? Yo. Ah, bayılıyorum. Yetişin das. Ne vereyim? Çok acı. Ben bunu hiç kullanmıyorum ama şimdi kullanıyorum. Yani o yüzden vermeyeceğim. Çok kötüyüm ya. Çok kötüyüm vallahi, çok kötüyüm. Ama <laughs> bunlar takas. Him olmayacağım. Evet, kusura bakma. Bakayım ben sana ne vereyim. Al. <laughs> Al. Al verdim. Neyse. Selam YouTube. Selam. Beşinci kez. Neyse. Ya burada <laughs> sesimin başlangıcını görmeliydiniz. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Arkadaş. Sesim az geliyordu diye öyle yapmıştım işte falan. Evet. Takılacağım. Takılı. Neyse. Ben hep bunlara alışığım ben. Alışığım. O yüzden durdum. Veya durdurmayayım ya. Ben çok kasmıyor çünkü. Kasmıyor artık. Eskiden kasıyordu. Şimdi kasmıyor. Çünkü neden? Neden? Evet. Varıt da geliyor. Varıt kim? Kardeşim. 10 yaş 9, bir dakika, o kaçlı? 2007'li. 9 mu oluyor 8? İşte 9 diyelim. 9 yaşında bir velet. Aslında 8. Evet, 8 oluyor. 8 yaşında bir velet kendisi. Velet. Evet. Şaka mı? Evet. Gel takılalım diyeceğim.
<laughs> Ben buraya çok girerim. Çok. Çok vallahi çok. Ben ama önce takılmadan önce ben bir tip değiştireyim. Çünkü bu tiple takılmaz. Takılmam. Asla. Beni tanıyan tanır. Ben bu tiple takılmam. Takılmamaz. Evet yani sadece takılmam. Basitti ama bu sefer uzattım. Neden değil? Ah, ifşa. Neyse. Artık kendim takılacağım. Başka çare yok. Ben tabii ki biliyorum. Tabii ki. Evet, geldik sohbet odasına takılmaya. Takılacağım, takılacağım. Coşacağız bu gece. V G. Odayım. Üf, ben bunu yapmayı biliyorum ama şu an hiç uğraşmıyorum. I love you. I love you yazayım. Çünkü yazık. Fuck. Neyse. Ben her şeyi kaçırmışım. O yüzden gidiyorum. <laughs> Bu nasıl bir takılma videosu? Takılmacalar. Yani benim normal MSP günü böyle geçiyor. Ama hiç sohbet odasına gitmiyorum genellikle. Adımın Ceylan. Benim de Hazal. Emre niye koyuyorsun? Burada beni sinir ediyorsun. Neyse boşver. Evet ben bir dakika. Değil. <laughs> Değil. Değil yani. <laughs> Çünkü Hazal C ile başlamıyor. Candan sinir etme keyif yazmış. Kanka ben seni bir sinir ederim. I love you. O. U. Ben bir süre olmayacağım. Neyse. Bye sizi. Neyse. İmza ver. Hadi. Canım imza vermek istiyorum. Ben hep böyle yapıyorum. Ama <laughs> Aa, Sude, Sude, Sude. Su, su, Sude. Ben gidiyorum. Nereye? Ey, <gasps> buna ben istiyorum. <laughs> Bana verin Allah rıza.
Haz. Gerek yok. Bence adımı sorun. Adımı soran. Ah! Adımı soran. Yani ben adımı soranı ben söyleyeyim yani. Neyse. Ben yapacak bir şey olmadığı için bu videoyu çekiyordum ve videoda da yapacak bir şey yok. O yüzden videoyu bitiriyorum. Bye. Bir dakika. Atarım. TR. Aslında atacağım. Gerçekten atacağım da TR geçemiyorum. Monster yüklemiyorum. MSP'yi 13 ay 133. Neyse. Bu şey bye yazınca daha iyi oluyor. Eski günler. Eski günler dediğim bir gün önce. Hatta bugün. Aa. Aa, aa, aa. İkiziz. Yaşıtız. Yaşıt. Ay yaşıtız. Ben değil. Maalesef. Herkes de kulaklık. Evet. Kulaklık elimden kaydı. Ben niye bunun sesini açmıyorum? Hiç açmıyorum. Ay. Ay burnumu çekiyorum. Burnumu sıkacağım daha. Neyse. <laughs> Ya böyle durum yaratmayı hiç duygulanmıyorum çünkü. Neyse neyse neyse. Ha bu arada arkadaşlar beni izliyorsunuz. Benim buradaki adım Candan Candan. O zamanlar küçük olduğum için isim bulma kıtlığı çekiyordum. Ve adımı Candan koydum. Ama eski yan hesabında da Pink Star giydi. Ve burada benim neyse Gear. Ay ay. Ne? Sarı sarı Pink su.
Ha, sarılabilsem. Pink kız. Pardon, Pinky. Pink. Neyse. Evet, buydu. Ve hesap çalındı. Aslında arkadaşlar Sude'ye vermiştim ama o çalmış. İşte oradan çalmış. Bye.